Herkese ben Emir. Bugün sizlere yeni video programı tanıtacağım arkadaşlar. Böyle dokunmam sebebiyle telefon kapanıyor, o yüzden video da kapanıyor. İşte yeni video programımız pazartesi her zamanki gibi Survival. Ee, Salı günü şehir kuruyoruz. Yeni serimiz biliyorsunuzdur. Çarşamba Build Battle ve şehir kuruyoruz. Bir bölüm Build Battle, bir bölüm şehir kuruyoruz. Neden bir bölüm dedim? Çünkü Survival yani iki video atmaya çalışacağım artık her gün. Survival işte iki bölüm gelecek günde. Şehir kuruyoruz mesela salı günü iki tane şehir kuruyoruz gelecek. Mesela perşembe okul zamanı var. Okul zamanı yani Minecraft Pocket Edition okul zamanı. O da günde iki kere gelecek. Ee, Cuma günü mini gamesler gelecek. Mini gamesler Turf Wars var. Skywars var. Survival Games var. Survival Games'i de ben mini games'in içine alıyorum. Sonra ne var? Başka e, Build Battle var. Belki Build Battle da gelebilir. Cumartesi Agario gelecek. Ama Agario şey gelecek mesela. Arkadaşlar Cuma günü mini games dedim de üç dört bölüm birden gelecek. Bir Skywars gelir, bir Build Battle gelir, bir de Turf Wars gelir. Survival Games'i belki atarım. Ee, Cumartesi günü Agario dedim. Agario'nun gelme şey işte Agario iki bölüm gelmeyebilir. Onu Agario bir bölüm atarım, bir bölüm, bir tane de şey atarım. Mini Games, Build Battle falan atarım. Pazar günü cezalı yarışma veya Bed Wars, büyük ihtimalle Bed Wars gelir. Yani cezalı yarışma iki, bir iki haftada bir gelir. Cezalı yarışma çok gelmez çünkü ceza yani bulamıyoruz. Benim kardeşim biraz küçük olduğu için mesela acı biber yesek ben yerim de kardeşim o acıya dayanamaz belki. Sonra ketçap ya kendimize tokat alalım diyoruz. Aa, şey ya birbirimize tokat alalım diyoruz. Acıtıyor falan. Kendimize tokat alalım diyoruz. Şey yani şey siz yavaş atıyorsunuz falan diyebilirsiniz. İşte böyle arkadaşlar, böyle video programımız. Size de tanıtmış oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.